Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere gençler Dream League Soccer 2022 çıktı. Bugün sizlerle birlikte ilk maçımızı atacağız. Biliyorsunuz ki en son Dream League Soccer 21'de bir maç atmıştık. Bugün sizlerle bir kariyer maçı atacağım. Veya birden fazla kez kariyer maçı atacağım. Oyunun gördüğünüz gibi gençler sadece arka plan renkleri değişmiş. Ve gördüğünüz gibi gençler Dest'le Kevin de Bruyne gelmiş. Biliyorsunuz ki bizim ismimiz zaten Umuşlakba'ydı. Hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki takım bizim, sol taraftaki takımı onların ödülleri al diyor. Hemen şöyle ödülleri alacağım. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki takım bizim, sol taraftaki Luton denen takımda rakibimiz gençler o kadar güçlü değil. Tabi bizden güçlü oyuncuları var. Bir kere ikili santraforumuz bizim çok kötü. Orta sahamız kötü ve stoperlerimizin sadece sağ beki iyi. O da gençler gördüğünüz gibi Alexander Arnold'la sağ kanadımızda gençler Alan Saint Maximin, biliyorsunuz ki Maximin çok hızlı bir oyuncu. Hemen geçelim oyunumuza. Bakalım oynanışta bir düzelme veya bir değişiklik var mı? Rakibimiz Luton ve bizim takımımız geliyor ve Alp, Boyle, Ikepezu, Nevel, MC Gehan, Meyhan, MH falan. Şimdi neydi abi bu? Ben unuttum abi bunların ayarlarını. B miydi kayma? A mıydı? Abi ben şimdi ayarları unuttum. Benim bildiğim kadarıyla abi B pas. Evet, B pas. C şut mu? Abi nasıl çalım atılıyor? Evet, aldık. Saint Maxim. Maxim pasını verdi. Vurdu kaleci. Kaleci tuttu. Bu arada geçen gördüğünüz gibi scoreboard'da da bir değişiklik var. Şimdi ortayı neyle açıyorduk? Ortayı açmayı bilmiyorum. Ben C'ye bastım. C'ymiş orta. Kafayı vurdu. Kaleci. Kaleci değilmiş bizim. Hemen şöyle pasımızı verelim. Hemen aldık. Hemen şöyle pasımı verdim. Hadi koç Ikepezu. Ikepezu koşuyor. Ikepezu koş lan koş. Ikepezu alamadı. Haydi Maxim. Bastır Maxim diyoruz. Alamadık. Haydi hadi hadi asıl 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 alırsın.
Haydi Holmes. Alamadık ve kaleci tutamadı ve korner. Dakikalar gördüğünüz gibi 28. Korner atışını kullanacaklar. Ve korneri kullandılar. Ve top bizde kalmadı ve Maxim'de kaldı şimdi. Maxim koş. Haydi Maxim. Maxim gidiyor. Maxim rakibini çalımladı. Maxim. Maxim ikinci rakibine geçti. Maxim üçüncü rakibine geçti. Maxim geçemedi. Maxim son adama takıldı. Evet şimdi hemen aldık. Pasımızı verdik. Ikepezu. Ikepezu'nun da pası geçmedi. Ve hakem offside dedi. İlk yarının bitimine artık son dakikalar. Hemen pasımızı verdik. Yetiştik ona. Alexander Arnold pasını verdi derken ilk yarı bitiyor. İlk yarı gördüğünüz gibi 0-0. Evet gençler, gördüğünüz gibi ilk yarı 0-0. Hemen ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarıya hemen başladık. Lan hemen şut çektim ya. Of. Hemen oyuncuyu seçelim. Kelly. Kelly top alamadı. Çok güzel pas verdiler. Bakalım gol atabilecek miyiz? Ve böyle aldı topu. Böyle gidiyor. Böyle gidemedi. MC Gehan. MC Gehan aldı topu. MC verdi pasını Boyle'ya. Boyle çekemedi topu. Çekse kaleciyle karşı karşıya kalacaktı belki ama çekemedi. Şimdi Maxim. Maxim. Maxim gidiyor. Maxim pasını da verdi. Ikepezu. Ikepezu. Ikepezu gidiyor ve indirdiler Ikepezu ve serbest vuruş kullanacağız. Serbest vuruş kullanacağız ve oyuncu değişiklikleri ve kırmızı kart gördü. Kırmızı kart. Kırmızı çark çıktı. Şimdi bizde free kick sırası. Hemen şöyle kullanacağım free kick'i. Vurdum ve direkt. Ve direkt tekrardan vurduk, olmadı. Pasımızı verdik. De Bruyne, Holmes. Holmes'in pası MC Gehan. Gehan'ın pası Boyle. Boyle gidiyor. Boyle alamadı. Oyunda bir kasma var. Onun sebebini anlamadım. Büyük ihtimalle internet kötü. Boyle aldı. Boyle gidiyor. Boyle. Boyle geçti rakibini. Boyle. Boyle. Boyle ve gol. Martin Boyle atıyor ve durum 1-0 oluyor. Dakikalar gördüğünüz gibi 76 ve durum 1-0. Tekrardan aldık. Gidiyoruz. Ayağına kaydılar.
Ve top tekrardan bizde. Pasımızı verdik. Boyle. Boyle'nin de pası Ikepezu. Ikepezu topu kontrol edemedi. Abi oyuncu transferi şart bu takıma ya. Pasımızı verdik Nevel. Nevel. Nevel'in pası Ikepezu. Ikepezu'nun pası Boyle. Boyle gidiyor. Boyle. Boyle gidiyor. Boyle. Boyle topu çekti ve faul ve penaltı dedi hakem. Hakem penaltı noktasını işaret etti ve penaltı gördüğünüz gibi tabii ki de penaltı, topa müdahale yok. Şimdi vurduk ve de kaçırdık. Nasıl kaçırdık lan onu? Hay anasını direkt ya. Direğe vurmuşuz. Ve gördüğünüz gibi gençler maçın bitmeni artık son derken ve maç da bitiyor. Gördüğünüz gibi gençler oynanışta hiçbir değişiklik yok. Oynanış aynı. Da ben çalımı nasıl yapacağımı bulamadım. Hani oyunda genellikle çalım yapanlar vardı. Ben nasıl çalım atıldığını bilemedim. Oynanışta bir değişiklik yok. Sadece arka plan değişmiş. Pek tek gördüğüm o. Gençler bakalım transfer yapabiliyor muyuz? Transfer yapabiliyorsak transfer yapalım. Transfer de yapamıyoruz. Hemen ödülümüzü alalım. Evet gençler, bir videomuzun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi DLS'de bu şekildeymiş Dream League Soccer 2022. Onu da size tanıtmış oldum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.